Merhaba arkadaşlar. Bir bilgi sohbet videosuyla karşınızdayım. Geçenlerde bir arkadaşın sorusu vardı. İşte dedi ben indirimler sırasında MiG-21 Azur aldım. Ama alan bazı arkadaşlarım niye aldığını, çok kötü bir uçak, keşke almasın diye yorum yaptılar. Benim de canım çok sıkıldı. Ben de dedim hiç üzülmene gerek yok. O gerçekten iyi bir uçak, hayırlı olsun, keyfine bak dedim. Akabinde de zaten 3 tane leşimin olduğu bir videoyu koymuştum. Yani uçak hakikaten harika bir uçak. Ama şimdi bu soru hep böyle işte bu uçak kötü, şu böyle vesaire diye karşımıza geliyor. Aslında bu videonun da başlığı muhtemelen bu olacak. Kötü uçak, iyi oyuncu, kötü oyuncu, iyi uçak diye düşünüyorum. Şimdi kötü uçak yoktur. Yani en azından burada tamam belki yani en azından premiumlar arası sıralayabilirsiniz misal. Veya diğer premium olmayan uçaklarda yine sıralayabilirsiniz. Elbette birbirinden göre karşılaştırdığınızda daha iyi uçaklar olacaktır. Yani bu kaçınılmaz bir şey. Zaten adamlar, insanlar bu yüzden devamlı yeni uçaklar tasarlıyorlar, yapıyorlar vesaire. Ama hiç dikkatinizi çektim bilmiyorum. Özellikle bu İkinci Dünya Savaşı'nda birçok uçak, yüzlerce çeşit uçak yapılmış. Adamlar yaptıkları, yani bu olmadı şunu da yapalım bir de bunu deneyelim de yapmamışlar bu uçakları. Aslında her uçak bir amacı hizmet düşünülerek üretilmiş, tasarlanmış. Bazı tasarımlar çok iyi olmuş, bazıları kötü olmuş vesaire. Kendi işlerinde burası kötüymüş diye diye uçakları geliştirmişler vesaire. Böyle hani motor gücü artmış, silah bilmem ne olmuş vesaire vesaire. Uçaklar kendi aralarında da çeşitlenmişler. Yani gerçek hayattan bahsediyorum. İşte silahlar da aynı şekilde işte 7.90 mı ne o mermilerle başlamış. 12'likler çıkmış, 23'ler, 30'lar, 40, 37 mililitre öyle gitmiş. Şimdi oyunda tabii gerçek hayattaki uçakları ellerinden geldikleri kadar buraya yansıtmaya çalışıyorlar. Yani her zaman %100 başarılı olamıyorlardır eminim. Ya da yaptıklarında da %100 başarılı olamıyorlardır ama en azından hani fark edilecek kadar bir tasarım yapıyorlardır. Yani yapıyorya benziyorlar ya da öyle diyeyim size. Şimdi her zaman gibi bir şey unuttum. Ama onu yapamıyorum. Neyse. Kendime şey yapmayı unutmuşum. Kameraya koymayı unutmuşum. Bakayım becerebilecek miyim? Bak, beceremeyeceğim. Üzgünüm yani. Bu sefer de böyle olacak.
Ne diyordum? Şimdi siz bir oyuncusunuz. Yeni başlamış olabilirsiniz. Eski veya orta zaman sayılacak bir zaman diliminden beri oynuyor olabilirsiniz. Özellikle yeni oyuncuysanız size bazı tavsiyelerde bulunacağım. Yani illaki kötü pilot tanımına uyuyorsunuzdur. Hatta bazı oyuncular vardır, oynarlar oynarlar bir türlü iyi neticeler elde edemezler. Bazıları vardır, Allah vergisi çok iyi sonuçlar elde ederek başlarlar. Yani herkes çeşit çeşit bir durumla karşılaşıyor. Ama insanlar bir uçaktan böyle verim alamadıklarında ne hikmetse hemen uçağı kötülüyorlar. Ya bu kötü uçak, bununla iş olmaz falan fistan. Ya da oyunun ortamını kötülüyorlar. Mesela füze çağında işte füze atabilen, güdümlü füze atabilen uçakların olduğu yerlerde BR yükseldikçe işte yani nasıl diyeyim, uçağın BR'si 10.3'ten itibaren tehlikeli dilimler başlıyor ki 12'lerin olduğu yerde zaten kızılca kıyamet kopuyor. Ama şunu düşünün, o maçta tek siz çıkmıyorsunuz ve o maçta birileri o takım birincisi oluyor sonuçta. Yani demek ki birileri tüm bu zorluklara rağmen bir şeyleri iyi yapıyor veya doğru yapıyor ve başarıyor. Dolayısıyla sizin kullandığınız uçakta siz bir şey yapamazken bir başkası bir bakıyorsunuz 6-7 tane leş almış. Ya nasıl oluyor da oluyor. Yani sonuçta bir atasözü vardır eskiden kalma, at sahibine göre kişner diye. Bu uçaklar için de aynı şekilde geçerli. Sahibi onu ne kadar iyi kullanıyorsa uçak da o kadar iyi oluyor. Şimdi gelelim tavsiyelerime. Burada görüyorsunuz F-89'u seçtim. Bu premium uçak. Bunu seçmemin önemli nedeni var. Burada anlatacağım her şeye bu uçak çok güzel bir örnek teşkil ediyor. Şimdi siz bir kere ilk işe başladığınızda bir uçak aldınız. Yani premiumun olsun olmasın hiç fark etmez. Kural hiç değişmiyor. Şu karta bir kere bir gelin bakın. Bu size ne söyleyecek? Bu size uçağınızın zayıf noktalarını ve üst avantajlarını söyleyecek. Şimdi bakın bu uçağın BR'si neymiş? 7.0'mış. Rütbesi de 5'miş. Bu ne demek? Bu uçak 6.0'dan itibaren bütün uçakları görebilir. Ta 8.0'a kadar. Bir kere bunu bilin. İkincisi çok önemli bir bilgi. Uçağın maksimum hızı buymuş. Yani bu uçak 1011 kilometrede uçabilirken ki 3200 metrede ölçülmüş bu hız.
Yani bu şu demek, daha alçak irtifalarda bu hıza ulaşamıyor imiş demek oluyor ki yani ben size tecrübelerimden söyleyeyim. Yaklaşık işte 500'de 1000 metre yükseklikte bu uçağın sapıtmadan ulaşabildiği işte 900 kilometreyi bulmuyor. Yani 900'e yakın bir hızı bulabiliyor ama bu yükseklikte bu hıza çıkabiliyor. Yani havanın yoğunluğu azaldığı için vesaire hızı artabiliyor. Tolerans olan hızı artıyor. Sonra bakın maksimum irtifası 15.000 metreymiş. Bu da önemli bir bilgi. Bu sizin nereye kadar çıkabileceğinizi gösterir. Tabi 15.000'e çıkamazsınız. Onu unutun da, ama bu uçakla demek ki rahat 8.000, 9.000, 10.000'lere rahat rahat çıkarsınız anlamına düşüyor. Ondan sonra hız bu 1000 hızını unutmayın. Çünkü bu sizin şöyle işinize yarayacak. Sizin bu BR aralığında karşılaşacağınız uçaklar bundan hızlı mı yavaş mı? Bu korkunç önemli bir bilgi. Neden önemli bir bilgi? Mesela yün yumağına girdiniz bir şekilde. Adama şey yaptınız, birine vurmaya çalıştınız. Ve diyelim vuramadınız. Bir kere zaten tavsiyem hiç dönüp enerjinizi kaybedip tekrar o yün yumağının içine dalıp vurmaya falan kalkmayın. Oyuna çok erken safhada veda edersiniz. Basın gidin. Çünkü siz geçince öteki de ters yönde sizi geçmiş oluyor haliyle. Kim dönüp diğerinin peşine gitmeye kalkarsa bir kere ciddi bir enerji kaybedecek. Yani dönmenin feriştahı olsa bile enerji kaybedecek. Bu kuraldır. Ve o dönüşü tamamladığında en iyi dönen uçaklardan bile olsa sizin en iyi ihtimal 1,5-2 kilometre aranızda mesafe girmiş olacak ve size ateş edemeyeceği bir şeyde. Hızı da düşmüş olacak. Zaten siz hiç dönmediniz. Bütün olan hızınızla gidiyorsunuz. Bir de uçağınız hızlıysa işte bu bilgi o yüzden önemli. Sizi kolay kolay kimse yakalayamaz oyunun sonuna kadar bu mantıkla. Ama yeter ki oyunun en hızlı uçağı olun ya da en hızlı uçaklarından biri olun. Çünkü en hızlı uçağı olmasanız bile enerjinizi doğru kullanırsanız, hızınızı doğru kullanırsanız hızlı uçak bile dediğim hataları yaptığı takdirde size yetişemez. Gelelim dönüş süresine ve tırmanma oranı. Bunlar tabii çok önemli bilgiler. Bu bilgilere yalnız böyle çok korkunç itibar etmeyin. Bunlar orada yazıyor ama bazen hafifçe birazcık artı ya da eksi olabiliyor. Yani bu da deneyimle sabit bu arada. Yani orada 28 saniye yazıyor diye bu uçak 28 saniyede dönmeyecektir. Belki 27,5'da dönecek, belki 28,5'da dönecek. Yani öyle o şekilde çoğu uçak oradaki bilgileri %100 uymuyor ama 28 yazıp da 18 değil. Yani onu garanti edebilirim size. Yani 28 artı eksi 1 falan gibi bir şey oynuyor.
Şimdi 28 saniye ne demek? Siz ne kadar da dönebildiğiniz anlamına geliyor. Yani yapmayın dediğim şeyi yapmaya kalkarsanız ya da işte <clears throat> rakibinizle arkadan geldiniz, adam can havliye döndü vesaire, yün yumağı da yok ortada. İşte öyle bir durumda adamı hani takip edeceğim falan dediğinizde tabii iki tarafta enerji kaybedecek. Bu sizin o enerjileri kaybetmeden ona ne kadar döneceğinizi gösterecek. Tırmanma oranı yine çok çok önemli. Mesela diyelim bir Su-25 çıktı. Çıkmaz ya çünkü onun BR'si çok yüksek. Varsayalım çıktı ya da onun gibi ağır bir saldırı uçağı, taarruz uçağı çıktı. Şimdi şu garanti, öyle bir uçak hele bir de bomba yüklüyse kafasını kaldırıp da öyle uzun boylu yükselemez. Ama siz bakın saniyede 50 metre irtifa alan canavar bir uçaksınız. Hele bir de hızlıysanız roket gibi çıkar yukarıya kurtulursunuz. Yani yapacağınız tek bir şey var. Şimdi roket gibi çıktınız. Arada diyelim 1,5 kilometre üstüne çıktığınız zaman adam sizi zaten kafasını kaldıramıyor. Hiçbir şekilde vuramaz. Yani zor. Zor değil, imkansız yani kısacası. Bakın bu size uçağınızın şeylerini verdi. Bütün avantajlarını ve dezavantajlarını sundu şu kart size. Şimdi F-84'e gelelim. Bakın uçağı tanımak önemli. Ben ne yapıyorum? Test uçuşuna giriyorum şu anda. Gerçekçi muharebelerde giriyorum. Bu arada bakın sim oynayacaksınız. Bunu simde yapın. Çünkü uçakların arcade, sim ve şey dikkat ederseniz BR'leri bile değişebiliyor. Performansları fark ediyor. Mesela simde çok iyi olan bir uçak gerçekçi muharebelerde kötü bir performans gösterirken tam tersi de olabiliyor. Şimdi bakın diyelim ben bu uçakla oynamaya karar verdim. Aldım ve genelde bununla oynayacağım. Oynayacağım diyorum çünkü renk 5'ti. Rütbesi 5'ti yani. Bu demek ki 1 ile 6 arasındaki bütün uçakları açabilen bir premium. Bunu alırım, keyfime bakarım. Bütün uçak, eğer iyi oynayabiliyorsam bu uçakla 6. rütbeye kadar bütün uçakları bununla kasa atarım yani. Dolayısıyla benim bu uçağı çok iyi tanımam gerekiyor. Eğer kullanmak şeyindeysem, kararındaysam. Ama ilk yapacağınız şey test uçuşuna çıkıp bu uçağı tanımaya başlamak. Şimdi bu uçak nasıl hızlanabiliyor? Hızlanması ne? Çok önemli. Enerjinizi kaybettiniz, hızlanmanız lazım. Ondan sonra ilk 2000 metrede ne hıza dayanabiliyor? Ya da siz diyelim 4000 metreye çıktınız. Avınız aşağıda, ona dalacaksınız. O dalıştan çıkmanıza müsaade edecek mi, etmeyecek mi? Ya da daha doğrusu edecektir illaki de hangi hıza kadar edecek? Hangi hızla kuyruk dümeni kilitlenecek?
Bütün bunları ezbere bilmeniz lazım. Bu arada iş bununla da bitmiyor. Mesela bakın şu anda karşımda MiG-15 var. MiG-15 karşınızdaki rakipleri ezberlemeniz lazım. Yani ezberlemeniz lazım derken şöyle diyeyim. Ezberleseniz çok iyi olur. Çünkü bilirseniz karşınızdaki rakibin bu özelliklerini, siz ona karşı nerelerde avantajlısınız, nerelerde dezavantajlısınız, ona göre hareket etme, strateji kurma imkanınız olur. Bakın bir kere benim afterburner'ım var, görüyorsunuz. Az öz ama var yani. Ama MiG-15'in yok, ben bunu biliyorum olmadığını. O düz bir uçak. Gaz verdiğinde %100'e kadar çıkabilen bir uçak. Mesela benim bir uçağımın bir dezavantajı var. Biraz sonra göstereceğim onu size. Mesela mermim, 1200 tane top mermim var. Bu harika bir şey yani. Bir uçağın işte bazı uçaklar çok iyiler ama ellerinde işte 200-250 tane mermi oluyor. O zaman o mermileri çok iyi şey yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bakın titretti kuyruğu ve o şeyi bizi geçtik. Görüyorsunuz ki şimdi hava frenleri de yapmama rağmen zar zor kurtuldum. İşte roket gibi bakın ne yapıyorum şu anda? Elimdeki hız enerjisini yüksekliğe çevirerek bir kayba uğramaktan kurtulmaya çalışıyorum. Yani uçağın hızı düştü. Evet, dediğim gibi enerjiyi bu şekilde boş harcamadık. Yani hızı kaybettik ama yükseklik kazandık. Böylece hızınızı nasıl elinizin altında bankada tutulan para gibi tutabileceğinizi de göstermiş oldum size. Şimdi uçağın zayıf noktaları demiştim. Size zayıf nokta göstereceğim. Bu arada bu arkadaş benden 5 kilometre uzaklaşmış tabii. Ama bu uzaklaşan şey deminki uçak değil, bu yukarıdaki uçak. Şimdi bu uçağın avantajı çok hızlı olması, bayağı da hızlı hızlanabilen bir uçak olması. Yani ben size şu anda F-89'u anlatmıyorum. Bir uçağı hedefledim. Onu da ilgili bilgi veriyorum şeklinde düşünün. Yani bunu siz hangi uçağı kullanacaksınız, bu bilgileri edinmeye çalışın. <clears throat> Bakın mesela şimdi A'ya basıyorum buraya, D'ye basıyorum buraya dönüyor. Buna roll rate denir. Yani dönüş hızı. Ve her uçağın dönüş hızı çok farklıdır. Bazıları 2 saate dönemezken bazıları bunda olduğu gibi kayar gibi döner. Çok hızlı dönüyor. Bakın bu uçak çok iyi o anlamda. Mesela bu da uçağın tanınması gereken özelliklerinden biri. Birinin peşine düştüğünüzde bu sizin çok işinize yarayacak bir şey. İkincisi, ben bu uçağı bakın şöyle yakalaşıp ateş etmeye de deneyebilirdim ama onu çok tercih etmiyorum. Yakından vurmaya çalışmak daha iyi.
Evet, birazcık beceriksizim ama gene de Seraplarını fena vurduk onun. Uçtuğuna göre kanadının ucunu kaybetti. Peki tamam, onun işi bitti diyebiliriz. Şimdi bu uçağın zayıf yerini gösterelim. Şimdi aşağıda birine hedefe, hatta bunu canlı canlı göstereyim. Aşağıda hedefimiz duruyor da. Bakın aşağıda hedef var ve gittiniz dalıyorsunuz. Dalışa geçtiniz. Hadi afterburner'ları da kapayalım. Çok hızlanmayalım diye. Ama uçağın kuyruğunu titretmeye başladım. Bakın bu uçak bu hızlarda, bu uçağa özel olmak üzere kuyruk hakimiyetini kaybediyor. Zaten uçağın şeyini de, kanadını da kırdık. Mesela bu da bir özellik. Yani uçağınız hızlı bir şeyde hız sınırını aştığında kanadını kırıyor mu kırmıyor mu mesela. Bunu da öğrenmelisiniz. Ve ona göre yüksek hızdayken sert manevra yapmamalısınız. Veya dalışa geçtiniz, hız sınırını aşmasanız bile bu uçakta mesela kuyruk kilitlenmesi oluyor. Çıkamazsınız dalıştan. Gider yapışırsınız. Ben bu uçakla çok yapıştım mesela. Ama bazı uçaklar var. Her halükarda çok iyi dönerler. Dikey de dönse, yatay da dönse. Yani dönmek için yapılmış uçak. Mesela bir örnek vereyim buna. Misal olarak Birinci Dünya Savaşı'nın çift kanatlı uçaklarından İ-15 Bisler ya da Çaykalar. Mükemmel dönerler. Onların böyle sorunları yok yani. Sonuç olarak bu aşamayı bitirdik. Öğrendik bayağı bir şeyler uçağımız hakkında. <clears throat> Ondan sonra yapmamız gereken ikinci mesele. Kendimize burada özel savaşlar açıyoruz. Mesela ben gerçekçi muharebelerde uçmak istiyorum. Benim en sevdiğim yer Mozdok. Dar bir alan çünkü. Yani çok beklemiyorsunuz. Yani bulabildiğim en dar alan orası yani. Eğer varsa bilginiz yorumlarda yazarsınız bana. Bakın zorluk gerçekçi muharebeler için kendimi alıştırmaya çalışacağım uçağı. O yüzden onu seçtim. Bunları çok zorlamıyorum ki etrafı görebileyim. Her zaman sınırlı yakıt ve sınırlı mühimmatı seçiyorum. Çünkü oyunda böyle bir sınırsız uçma hakkınız yok. O yüzden gerçekler alışın. Maksimum savaş süresi 2 saat. 2 saat sonra maç bitiyor ama tekrar dolmalar sınırsız. Bu ne demek? Bir uçak 100 kere de düşse maça geri dönebiliyor demek. Her ülkeden uçak olabiliyor demek bu.
Burada izin verilen araçlara sadece hava kuvvetleri demişim. Bunu <laughs> ben şu an kendi yeni görüyorum. <laughs> Çok komik. Şimdi özellikle kapattım, bakayım ne olacak. Böyle uçmamıştım orada. Ha, minimum BR'si, maksimum BR'si. Şimdi bizim bu 7 idi. Demek ki 8, bir üstünü görecek. Altta aslında 6-0'da seçebilirsiniz ama zaten hep düşük düşük verdiği için ben minimum kendisinin BR'sini seçiyorum. 7-0. Botları dahil et, evet diyorum. Çünkü onlar çok lazım. Onları vuracağız. Yok edilen birimleri tut, işte dediğim gibi düşseler de geri dönüyorlar. 14'e çıkarttım. Yani 14 tane uçak bot olacak demek. Yani vur vur bitmesinler. Başlamış oyuna katıl. Bu işte birileri görür katılırsa da işimize yarıyor. Boş takımlara izin ver. Yani karşıda takım şey olmasa bile uçabildi demek anlamına geliyor. Burada kaç sunucular var? Bir BDT ne acaba? Eskiden BDT yoktu galiba. Neyse, şifre vermeyin ki birileri görür girer, gerçek insanları da antrenmanınızı almış olursunuz. Hazır diyoruz ve maça başlıyoruz. Şimdi buradaki bir numaralı amacım jet de olsa olmasa da, yani sadece mermi atabilen uçak da olsa benim elimi bu uçağa alıştırıp nişan almamı en iyi hale getirmek. Yani siz bir rakibinize ne kadar az mermiyle, ne kadar kısa sürede ve ne kadar zor şartlar altında vurabilirseniz bu oran arttıkça siz usta bir oyuncuya dönüşüyorsunuz. Yani bunu şöyle yanlış anlamayın. İşte ben ustayım, ben süperim, benden iyisi, öyle bir şey demiyorum. Bunu kendinize kıyasla söylüyorum. Bir başka oyuncuya kıyasla söylemiyorum. Çünkü el elden üstündür sonuçta. Ama yani bu olayları yapmaya başlamadan evvel bir puansanız bunlarla alıştırmaları bitirdikten sonra 10 puanlık oyuncu olacaksınız kendi içinizde. Yani kendi kendinizi 10'a katlamış olacaksınız. O anlamda söylüyorum. Yoksa mesela geçenlerde o bahsettiğim Azur maçında ben 3 tane uçak vurdum. <laughs> Birinci takım birisi 6 uçak vurdu. Adam beni gördüğünüz gibi katlamış oldu. Benden çok çok daha iyi bir oyuncu. Ama ben eskiden Azur'la hiçbir şey vuramazken çatır çatır 2 tane 3 tane leş almadan dönmüyorum artık. Yani geçmişe kıyasla kendimi biraz yetiştirmişim demek oluyor bu. Ama işte dediğim gibi uçağınızın giderek iyi bir uçak olması için sizin de giderek iyi bir oyuncu olmanız gerekiyor. Giderek iyi bir oyuncu olabilmek için de bu antrenmanları yapmanız lazım. Ve size tavsiyem, özellikle yeni başlamışsanız günde en az bir saat oyunla maça falan girmeyi bırakın. Burada kendinize özel maç açın, çalışın. Vaktiniz boldur. Maçlarda da alışırım ben dersiniz. Tabii doğru, alışırsınız. Ona bir itirazım yok ama orada maçlar <clears throat> o maçın Başlama anına kadar geçen süre vesaire bir ciddi vakit alıyor. Yani niye siz kendi geliştirmek amacıyla kurduğunuz, kullandığınız zamanı boşa geçirirsiniz? Ayrıca mesela ben bazen burada mavi oyuncuları, yani kendi takım arkadaşlarımı da vuruyorum. Sırf bu vurma şeyimi geliştirmek için. Bunu maçta yaparsanız bedeli ağır olur. Ama burada kimse size bir şey demez. Yani benim için burada kırmızı mavi fark etmiyor. Benim için herkes benim yeteneğimi, becerimi artıracak bir hedef. Yani olaya öyle bakıyorum. Tabii mavileri çok vurmamaya çalışıyorum ama vurursam da görürsem de acımıyorum açıkçası. Şimdi <clears throat> burada biraz daha yani test modunda oradaki uçak önünüzde paşa paşa gidiyordu ama burada sizinle ciddi ciddi mücadele edecek uçaklar var. İşte burada uçarak nişan almanızı, hedefinizi vurmanızı geliştireceğiniz gibi karşınıza çıkan işte bu OBR aralığında çıkabilecek uçaklar çıkacak zaten. Onları da yavaş yavaş tanırsınız. Bazı uçakların nasıl enerji kaybettiğini görürsünüz. Dediğim taktikleri denersiniz. Mesela bakın orada adam 6 kilometre ötede şu anda havalimanı. Biraz daha yaklaşırsam benim un ufak gelecekler. Ben şöyle bir yükseleyim bakayım. Ondan sonra bakın ne güzel roket gibi gidiyorum. Bütün hızımı aldım. Yaklaşık 2000 metrelik bir yüksekliğe çevirdim. Füze çağında bunu yani 11B'nin üzerinde yapmanızı çok tavsiye etmem yalnız. Yaparsanız geri size radarı kilitler. 20 kilometre 30 kilometre öteden neye uğradığınızı şaşırırsınız. Ama pervaneliler olsun, <clears throat> ilk jetler olsun, onlar da gayet güzel çevren bir taktik. Şimdi bakın bu uçağın zaafını göreceksiniz. Kuyruğumuz kilitlenecek. Şimdi bakın ben ne güzel döndüm. Şu anda sıkıntı yok. İşte sıkıntı olduğunu bildiğim için benim hava frenini açmam lazım. Hop. Adamın kuyruğunu götürdük mü? Dümenden almış. Kuyruk dümeni gitti. Ya, kuyruk dümeni giden uçak düşmeyebilir. Onu da söyleyeyim bu arada. Ama bayağı bir sıkıntı yaşar. Bakın dönmek çok zorlamadan, mesela bakın bu uçağı çok zorlamadan döndüm. Hızımızda hiçbir kayıp olmadı. Mesela bu çok altın değerinde bir bilgi.
Bazen şunu yapmak gerekiyor. Muharebe flaplarını açarsınız. Daha sert dönebileyim diye. Dönersiniz. Bakın hiç ateş etmeye tenezzül dahi etmedim. Çünkü vuramayacaktım onu. Neyse muharebe flaplarını açarsınız açmasına da açtığınız zaman korkunç miktarlarda enerji kaybedersiniz. Bakın şu anda enerji kaybediyorum ama en azından yükseldim. Yani o şeyi, enerji kaybını kayıp olarak görmüyorum. Çünkü başladığım yüksekliğe düşersem şey yapabilirim. Bir daha çok minik bir isabet aldı ama fazla bir şey olmadı ona. Bakın şimdi dönüşte nasıl hem yükseliyorum hem dönüyorum. Ciddi irtifa kaybettim. Bir de her an şişlenebiliriz. Çünkü şey bize ateş ediyor havalimanı. Hoppa, işte bakın. Gördünüz mü? Neredeyse gidiyorduk yani. Demek ki dümene kilitlenen uçak kendini kurtaramadı. Yani işin hülasası uçağınızı çok iyi tanımanız lazım. Hadi bakayım öl. Aa, ölmedi. Aha, çok ilginç. Nasıl vuramadım ben onu? <laughs> Gerçekten enteresan. Bakın nasıl kaçtım, görüyor musunuz? Hem hızımı yok ettim hem bunu yüksekliğe çevirdim. Ve de çok da rahat dönmemi sağladı. Çünkü hızım yok. Hız olmayınca dönmek daha keskin dönüş imkanı ile birlikte kolaylaşır. Ama işte bu şimdi kaçırdım falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Doğru, kaçırıyorum ama her şeyde atışta biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha elinizin alıştığını göreceksiniz. Yani lafı yine bayağı bir uzattım, kusura bakmayın ama bu aslında bence çok değerli bir video oldu. Yani burada söylediklerimi dinlerseniz nasıl iyi bir pilot olunur konusunda bayağı bir aşama kaydedersiniz. Yani de size tavsiyem burada söylediklerimi kulak arkası yapmayın. Mutlaka dediklerimi deneyin. Uçağınızı iyi tanıyın. Mozdok'ta bol bol vakit geçirin. Ya da size her neresi rahat geliyorsa orada. Ve iyi bir oyuncu olduğunuzu görün diyor. Bu videoyu bitiriyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.